Bırakın savaşçı onuruyla ölelim. Allah'ım ümmetin suskunluğunu sana şikayet ediyorum. Ben ki kocamış bir yaşlıyım. Kurumuş ikiyelim. Ne kalem tutuyor ne de silah. Sesimle yeri inletecek güçte bir hatip de değilim. Ben ki saçları ağırmış ömrünün son demlerinde. Tüllü hastalıkların yıktı ve üzerinde zamanın belalarını nesli Tek isteğim benim gibi Müslümanların zaaf ve acizinden müteessir olanların yazmasıdır. Siz ey Müslümanlar, suskun ve aciz, helak olmuş ölüler. Hala kalplerini sızlamıyor mu başımıza gelen bu acı felaketler karşısında? Bir halk yok mu hiç mi kimse yok Allah için ve ümmetin namusu için kızacak? Şerefli direnişçilerken bizleri katil teröristler olarak ilan edenlere karşı duracak. Bu ümmet utanmaz mı şerefi çiğnenirken? Omuzlarımızı eli verecek ve gözyaşlarımızı silecek bir bakış. Bu ümmetin kurumları, sivil güçleri, partileri, teşkilatları ve bariz şahsiyetleri. Allah için kızmaz mı? Kimi birden sokaklara dökülüp bizim için dua etmeye. Ey Rabbimiz gücümüzü topla, zaafımızı gider ve mümin kullarına yardım et diye çağıramaz mı? Buna da mı gücünüz yetmiyor? Yakında bizim büyük ölümlerimizi duyacaksınız. O zaman alınlarımızda şu yazılacak. Bizler direndik, ileri atıldık ve kaçmadık ve bizimle birlikte çocuklarımız, kadınlarımız, yaşlılarımız ve gençlerimiz ölecek. Onları bu sus pus ve ümmete yakıt yapacağız. Bizden teslim olmamızı ve beyaz bayrak dikmemizi beklemeyin. Çünkü biz bunu yapsak da öleceğimizi biliyoruz. Bırakın savaşçı onuruyla ölelim. Dilerseniz bizimle olun. Elinizden geldiğince öcümüzü sizden her biri boynuna taksın. Dilerseniz bize acıyana ölümümüzü izleyin. Temelimiz Allah'ın emaneti safsakan herkesin kısa almasıdır. Umarız bizim aleyhimize olmazsınız. Allah aşkına bari aleyhimize olmayın. Ey ümmetin liderleri, ey ümmetin halkları! Allah'ım sana şikayette bulunuyorum. Gücümün nazlığını, imkanımın yetersizliğini ve insanlara karşı zaafımı sana şikayet ediyorum. Sen mustazafların Rabbisin. Sen bizim Rabbimizsin. Bizi kime bırakıyorsun? Bize cehennem olacak uzakları mı veya düşmanı mı? Allah'ım akıtılan kallar, dokunulan ırzlar, çiğnenen hürmetler, yetim bırakılan çocuklar, oğlunu yitirmiş anneler, dul kalmış kadınlar, yıkılmış evler ve ifsad edilmiş hekimler aşkına sana şikayette bulunuyorum. Sana şikayette bulunuyorum. Gücümüz daldı, birliğimiz bozuldu, yollarımız ayrıldı. Halkımızın zaafını ve ümmetimizin bize yardım edip, düşmanı yenmedeki acizini sana şikayet ediyoruz.